Ah siz benim açık bıraktığım kapıdan içeri mi girdiniz? Ne yapıyorsunuz böyle? Ah yakaladı bir şey. Bir şey yakaladı. Ne yakaladın kızım? Ne yakaladın kızım? Tavuklar arkadaşlar adım adım izimdeler. Ben sabahtan beri ne yapıyorum canları biliyor musunuz? Şöyle bahçemi de göstereyim size de. Mısırlar da bunlar da e, potlaklık mısır mı? Sarı mısır mı? Biz ta köyde yaşıyoruz, mısır yemedik arkadaşlar. Olmadı, olmayınca olmuyor işte. Armutlarım yine oluyor maşallah canlar. Bu da öyle. Şurası da armudunu çekememiş de tam şurası arkadaşlar. Şurası kırılmış. Cevizlerimiz. Ben ne, niye geldim biliyor musunuz canlar? Hani ben dün biraz kiren toplamıştım. Güzel ondan e, kiren tarhanası yapmıştım. Bunun artanı duruyordu. Maşallah subhanallah. Kireni de o kadar iri ki arkadaşlar. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Verdiği nimetlere sağlık, sıhhat, bolluk, berekete. Hani bak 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 şuna bakın arkadaşlar, şuna bakın. Şunun güzelliğine bakın. Cevizler de çok. Anam anam. Hele bakın bak bak. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ta orada nasıl durdun orada? Hani şey mısırla birlik olursun orada. Mısırla birlik olursun. Yine bunu topladım canlar. Şimdi derler ki hani kapın bunu. Dördüncü ay toprak ambarına koyma ayı. Sekizinci, dokuzuncu ayı da arkadaşlar ev ambarına. Ne yaptıysan onu koyma aylardır bu aylar. Ben şu kadar kireni topladım yine maşallah. Daha var arkadaşlar. Daha yukarıda bir sürü kirenlerim var. Nasıl topladığımı da gösteririm size. Şimdi bu kadarıyla ekşi yapacağım. Kiren özü yapacağım canlar. Aslında az bu herhalde. Birkaç kilo daha toplasam iyi olur. Neyse ben videomu başlatayım da. Bak arkadaşlar. Şöyle bak kirenin o şeyinde oluyor. Kuşburnuna benzer. Bu dikensizdir bak. Dikensiz bak. Bu ya böyle toplarız ya da dibine döküleni toplarız canlar. Dibine dökülüyor. Bak suruğum da var burada, kocaman suruğum. Böyle. Bu suruğum da var. Buna dokuruz, toplarım. Evet canlar. Kızlarım ben gidiyorum eve. Karnım acıktı, tamam mı yavrum? İnanın saat dört, ben ta ekmeği, yemek, öğlen yemeği yemedim. Tamam siz kapının önüne dıkaklan. Ve o zaman ben size alırım. Bil ki gelmişsinizdir. <laughs> İşte canlar böyle. Başlatalım videomu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç boş vaktim yok. Hiç boş duramıyorum. Dokuzuncu ay çıkana kadar ben hep böyle olurum. <sighs> Of çekiyorum ama. <laughs> Niye çektim de. <laughs> Böyle olurum canlar. Dokuzuncu aya kadar. Dokuzuncu ayda rahatlarız biraz da ama. İyi yine de yaz mevsimi olsun be. Boş verin. Mis gibi yaz mevsimi. Her meyveden, her şeyden, köyün doğallığından, her şeyden yararlandık. Hadi canlar. Gidelim eve. Önce bir karnımı doyurayım ben, yemeğimi yiyeyim yani. Ondan sonra bunu ocağa bu saatte koyar mıyım, koymaz mıyım? Koyarsak beraber, koymazsak da beraber. Kirenimizi topladık arkadaşlar. Şimdi yık.
Ya ben oynarım da bunu oynayabilir mi bilemem. Anne ellerim yapıldı. Tamam gel yapalım.
Şimdi arkadaşlar bir kere yıkayıp hemen kazanımı koyup ocağa koyacağım.
Hayır, sıkıcı anlatmıyorum. Bir kere gösterilir ya.
Ateşimi yaktım arkadaşlar.
Ay yapamayınca on kere de gösterilir, yüz kere de gösterilir.
Kapağı da güzel yıkadım. Koydum ocağıma. Ee, kiren ne kadar konur? Kiren <clears throat> istediğiniz kadar koy. Suyu da aynı, kiren de aynı. O biçim yakmadan böyle kiren hamur olasıya kadar kaynatılır. Bunlar ne yapıyor bakayım? <clears throat> Siz ne yapıyorsunuz?
Basket oynuyoruz.
Ha, kim yendi?
Şu an yenmeyle değil, öğreniyoruz.
Bunlar piz pizzacı kızlar. Şey olsa pizza yapardık kız sizle.
Aynen.
Sucuk olsa pizza yapardık. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bakın benim öğretmen kızım mısır soydu. Mısırları çuvalladı. Arabasının yanında. Kaşarlarını doğru Müyesser'in hayvanlarına.
Hayır ya. Yoruldum. Yani şeye geçelim.
Epey mısır var mı ablam?
Dış testine mi geçelim? Dikkat. Test yap, dikkat.
Gene bir yarım gölü.
Tamam, dikkat.
He, tavuklara yeter. Benim de gıdı gıdılarım böyle geziyor. Burada böyle. Ablamın Haydar da yukarıda.
Sonra böyle atacağız. Merhaba arkadaşlar.
Ben de ne yapıyorum? Ben de bunu kaynatırken arkadaşlar şöyle çevireyim. Bunu kaynatırken başındayım ya, yanında. O arada dün fasulye topladım. Kuru fasulyeyle içini yaşlarını da almadım. Şimdi yaşları böyle buraya koyuyorum. Kuruları da böyle buraya koyuyorum. Onlara ayırıyorum. Kuruları döveceğim sopayla kuruyunca. Yaşları da pişiririm arkadaşlar.
Hazır mısın?
Doğru mısırı sermeye. Ne yapıyorsunuz yavrum? Ee, ne paylaşamıyorsunuz?
Öpüşecekler.
Hadi söyle, ne paylaşamıyorsunuz? Hadi anam. Eyvah eyvah. <laughs> Kız. Gel gel. Sen benim değil misin yoksa? Belki de sen de. <laughs> Şey, tekneyi düşürmüş de teknenin altında kalmış.
Kirenimiz akşam pişti. Soğusun diye bekledik. Ve şimdi suyunu almak üzere kirenimizi önce bir kalburdan geçiriyoruz.
Peynir götürüyor, çay götür, yağ götür Ayşe.
E?
Peynir götür, çay götür.
Hemen bu tencereyi yıkayıp gelin. Şimdi üzerine bu süzgeci de koyun. Tekrar suyunu. Bunda hiçbir şey kalmıyor o zaman. Şimdi ne yapacağız canlar? Bunun biraz daha sıkı sıkı suyunu alacağız. Bunu da artık kaynatmaya başlayacağız. Ee, içine iki veya üç kilo bir şeker koyacağım. Bu kiren ekşisi özü arkadaşlar. Kiren ekşisi özü. Arkadaşlar süzdük, kaynamaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi bak pıtırcıkları aynı onun da delfelere bir şey kalırsa köpükleniyor. Köpüğünü alıyoruz. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Şurayı da şöyle iki kilo şekeri ısladım. Aynı kirenin suyuyla ısladım. Şimdi azıcık daha kaynasın. Ondan sonra şekerini koyacağım. Ama sürekli başında durulacak arkadaşlar. Bu sürekli gözetim altında yapılacak. Şimdi şekerimizi şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar.
Şekerini koydum ama.
Azaldı zaten abla. Az zaten ya.
Karıştıralım ki böyle şeker dibine çöküp yanmasın. Efendim.
Anneanne. Anneanne.
Bu böyle sürekli karıştırılır arkadaşlar. Taşar. Ben bunu niye az yaptım? Ee, videomun başında söylemedim. Ben bunu sipariş üzerine yapıyorum arkadaşlar. Zonguldak'tan gitme Ankara'da çok iyi bir e, doktor kızım var. Biliyor böyle şeyleri. Beni de çok sever. Ben de onu çok severim. Ee, videosunu çekmemin sebebine gelince arkadaşlar, nasıl yaptığımı videomdan görsün. Öyle istedim. Canı çekerek, isteyerek ve severek yesin istedim. Kendime de birkaç gün sonra yapacağım. Kirem var. Bahçelerde de var, ormanda da var. Kızıma buradan çok çok da selam gö- gönderiyorum. Ankara'da çok iyi bir hastanede görev yapıyor. İnşallah içi ala ala, yani yaptığımı göre göre öyle yer. Şifa niyetine. Çünkü Zonguldaklı kızım benim biliyor. Kireni biliyor, bağ bahçe, bağ bahçeyi biliyor, köy mahsullerini biliyor, değer veriyor. Öyle şeyleri çok seviyor. Böyle canlar. Ee, yaklaşık iki saatte falan oluşur. Tam özü olur. Özü gelir yani. Ee, gerçekten şifa deposudur. Ee, yani ne diyeyim? Kiren özü ekşisi.
Marmelatı olur, kompostusu olur arkadaşlar, kirenden suyu olur. Yaptığımız değişik kompostulara tanesini koyarız. Kendime aşağı yukarı beş kilo şekerden yapacağım. yirmi beş otuz kilo kirenden yapacağım arkadaşlar. Belki tekrar isteyen olur. Nasıl yaptığımı görün istedim. Ve kızımın da nasıl beni sevdiğini gerçekten biliyorum. Elimizde büyüdü zaten. Benim nasıl yaptığımı gözü görsün istedi. İnşallah hayırlısıyla da kargoyla gönderip ulaştırırım veya e, şeylere de verebilirim. Öyle dedi çünkü kendisi. Otobüslere de verebilirim arkadaşlar. İnşallah ulaşır. Ağız tadıyla yer. Yaklaşık da böyle e, bu kısık ateşte e, yarım saat falan daha, belki de bir saat arkadaşlar oluşumunu bekleyeceğiz böyle kaynata kaynata. Oluşuma başladı arkadaşlar. Hiç başından ayrılmıyorum. Başından ayrılınca hemen köpük taşıyor, yukarı çıkıyor. Yine şöyle bir beş kilo yakın var. Ee, bir kilosu daha gitse dört kilo yakın gelir. Nasıl olsa kendime daha çok yapacağım. Bakın arkadaşlar, tam özünü aldık. Bu şekil oldu. Bu kirenin tam özüdür. Güneş de neredeyse ben o, o tarafa dönüyorum. E, tripodumu o tarafa koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bu da oldu. Şunu göstermedim canım. Bakın kavanozlarımın içini dışını tertemiz, sıfır kapak. Çünkü bu sipariş olduğu için daha bir özen gösteriyor. Artık arkadaşlar, onu da tabağa alırım. Ee, ben tahmin etmiştim zaten dört veya beş kilo gelecekti. Şöyle yedi yüz elli gramlık kavanoz deriz biz bunlara. Onların kapakları da sıfır, hiç, hiç yeni. Onlardan beş tane geldi. Bu da bakın arkadaşlar. Bu tam öz. Tam özüdür bu.
Bir e, e, hem siparişim hem bir tarifin sonuna geldim. Köyde kirenden kiren ekşisi özü nasıl olur diye bir e, bilgili bir tarif vermek istedim arkadaşlar. İnşallah işinize yarar. İnşallah bol beğeni ve destekleriniz olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Köy tarifleri, unutmayın bunları.